Gece sertti bayağı. Merak ettim ne yaptın diye.
Sert evet.
Yok olmaz teyzem bunlar. Tutmaz ki bu. Sen uğraşma şimdi hiç. Az bekle. Ben bir eve kadar gidip geleyim.
Şükran yapma kızım.
Ama ne var be teyzem işte. Bekle sen.
Gel buraya. Hücum! <laughs> Hey!
Hey! Daha yeni topladım evi ben.
<laughs> Önce onu yemem lazım.
Aa.
Gel buraya.
Aydın, çocuk olma.
Çocuk sayılırım tabii. Özellikle de senin yanında.
Kahvaltı etmek isteyen gelsin.
Aha. Hop. Hoppa. Ne var kahvaltıda?
Ne olur ki? Aynı şeyler işte.
Ya ben şöyle ağır şeyler istiyorum, anlıyor musun?
Nasıl?
Jambon gibi. Böyle kavurma gibi falan. Dışarıda da kar var. Vallahi mağarada mı gibi hissediyorum kendimi ha.
Hiç sağlıklı değil. Hadi giyin de gel. Sen de yüzünü yıka bakalım.
Hoppa. Hadi bakalım.
Losyonlu mağara adamı.
Heh, soğumadı inşallah.
Kızım niye zahmet ettin? Yapma böyle.
Ne olacak teyzem ya? Bir avuç mercimekten kim ölmüş Allah aşkına? Hadi otur da ye hemen.
Ama asıl üşüten yalnızlık. Şu koca dünyada kimsiz kimsesiz, sessiz sedasız kalmak. Asıl bu işte.
Bahar teyze, hayırdır?
Şükran kızım. Telefonun var senin.
Yapma teyze.
Aydın'ımı bir arasa. Desen ki...
Yapma Bahar teyze. Hala Aydın'ın falan diyorsun o Allah'ın odununa.
Desen ki... Annem böyleyken böyle.
Heh. O da hemen arabasına atlayıp gelecek. Anacım diye atlas yorganlara saracak seni, değil mi?
Ben hiçbir şey istemiyorum. Sıcak odada istemem. Bir kap yemek de istemem. Hiçbir şey. Ben sadece onu özledim sarı kızım. Tek çocuğumu. Oğlumu özledim.
Bahar teyze. Arayacağım onu, merak etme.
Aydın, telefon sana.
Ha? Kim?
Annenin komşusu olan kadın, hani aramıştı ya.
Ya bırak be, kapat gitsin ya.
Aydın.
Kapat dedim.
Ne oluyor sana?
O küflü karıdan da, onun zırtapoz komşusundan da bıktım. Sen de öyle santral memuresi gibi her telefonu getirme bana be.
Aydın.
Of!
Senin de oğlun var.
Aradım. Bahar teyze. Demişler ki bir ağaçtan hem otluk hem... Kes şu rezilden ümidini. Bu nasıl evlattır? Nasıl oğuldur? Ne karın ağrısıdır bu böyle teyzem? Yazıklar olsun ona. Vallahi elim erse, erkek olsam, yakasından tutup ulan teres desem, evire çevire bir dövsem diyorum. Uğrarım ben yine, uğrarım.
Bahar teyzem! Bahattin! Kalk Aydın hadi.
Ne oluyor? Ne?
Annen Aydın. Vefat etmiş.
Of!
Kalk dedim Aydın, kalk!
Ne var ya?
Annen ölmüş Aydın, ölmüş!
Ne yapayım ya?
Hadi oğlum, gidiyoruz.
Nereye ya?
Birinin onu toprağa vermesi lazım Aydın. Senin niyetin olmadığına göre...
Ya Şebnem saçmalama ya.
Saçmalık sensin Aydın, sen!
Of. Ulan ne iş be?
Mezarlığa gitmeyecek miyiz?
Hı, işim var benim. Tamam işte ya, gidip yanına mı yatacağız?
Nereye böyle?
Şey, ben de tam size geliyordum.
Ya, param hazır yani ha?
Şey, hayır, biraz...
Değil mi yani?
Ben de birazcık süre isteyecektim sizden. Bakın ben...
Arabaya bin.
Hayır, bakın ben...
Arabaya bin. Sana silah doğrultmuyorum. Hatta yerimden kalkmıyorum bile. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü sen gelmezsen ben de içeri girip oradakilerin tırnaklarını sökerim. Bu kadar basit koçum. Bin hadi. Buraya neden geldik biliyor musun?
Bırakın beni. Ne olur bırakın beni.
Vadeyi doldurmak için tabii ki. İstediğim bu değil miydi?
Ne olur bırakın beni. Yalvarırım. Lütfen bırakın beni.
Gidelim dedim. Yaranamıyoruz bu arkadaş, hadi.
Hayır, beni bırakmayın ne olur. Ne olur beni bırakmayın ne olur. Üşüyorum anne. Anne. Çok üşüyorum. Sen de çok mu üşüdün anne? Çok mu? Çok mu üşüdün? Seni ben üşüttüm anne. Ben... Ben üşüttüm seni. Ben...
Ne oldu? Nerede adam?
İçeride ben, ben böyle bir şey görmedim. Gözyaşları bile donmuş adamın. Gözyaşları bile. Aman Allah'ım. Bu soğukta burada. Aman Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.